Bugünkü videomuzda Egea'nın fren balatalarını değiştireceğiz. <clears throat> Bunun için de arabanın bijon anahtarıyla bu L tipi olanları sökebilirsiniz. Biraz zor olduğu için onunla ben T kol yardımıyla sökeceğim. Bundan da bu şekilde faydalanacağım. Kriko yerinin işaretine dikkat edelim. Şöyle şurada bir işareti var. Üçgen. Tam o üçgenin altından tam şuradan krikoyu yerleştiriyoruz. Tam oturduğundan emin olun krikonun. Çentiye. Bizimki şu an tam oturmadı. Tekrar deniyoruz. Evet. Şimdi tam olarak oturdu. Çevirerek kaldırıyoruz. Tekerleğin yerden kesilmesi yeterli. Biraz daha kaldıracağım. Tekerleklerin geri kalan kısmını şarjlı matkap yardımıyla gevşeteceğim.
Tekerleğimizi şöyle kenara alalım. Şimdi burası fren kaliperimiz. Şurada bir vida var, şurada bir vida var. İki vida. Aynı zamanda bunlar kaliper pimi oluyor. Şu aralarda. Bu pimlerin körüklerini ve pimlerin ileri geri oynayıp oynamadığını her söküşte mutlaka kontrol edin. Bunlardan biri kilitlenirse balatanız yamuk basacağı için araba sürekli fren sıkma eğilimine gider ve bir tarafın, balatanın bir tarafı daha erken biter. Şimdi bunlardan sökmeye başlayacağız. 13 anahtar söküyor bunu. Sadece balata değiştireceksek şu alttaki vidayı söküp buraya böyle kapak şeklinde kaldırıyoruz. Şimdi size göstereceğim. Anahtarımız 14 numara olacakmış arkadaşlar. Şimdi söküyoruz. Biraz sıkı. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi civatamız söküldü. Civatamız bu. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra kaliper piston kısmını böyle gördüğünüz gibi şapka gibi yukarı kaldırabiliyoruz. Ve bahsetmek istediğim kısım şurasıydı. Böyle bunu rahat oynadığından emin olun. Burası da aynı şekilde böyle bu şekilde olacak. Yine pistonun şu dışındaki toz körüğüne bakın, buradan fren hidroliği kaçağı var mı? Yırtık var mı? Şöyle bir kontrol edin. Şimdi eski balatalarımızı sökelim. Yani balatalarımız tam bitik değil ama yine de değiştiriyoruz.
Aslında bu diskin taşlanması gerek. Çünkü gördüğünüz gibi şurasını görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Tam burada parlak bir yer var. Şurası diskin şu çene yapan yerine değiyor. Da ses yapabilir. Tabii şu an bulunduğum konum itibariyle disk tornalatma imkanım olmadığı için sadece değiştireceğim. Balata olarak da AYD'nin balatasını aldım. Bütün Egea'ların hepsine uyuyormuş. Şaseden kontrol ettirdik. 1.3, 1.4, 1.6 dizel, 1.6 benzinli hepsine uyuyor. Benim aracım 1.6 benzinli otomatik olandan. AYD marka. Şimdi kutusunu açalım şöyle. Faturası 4 tane de bu şekilde balata çıkıyor. Şimdi balatalarımızı bir açalım bakalım. Şu demirli olanı arkaya takıyoruz. Şunu da öne takıyoruz. Yani bu bitmedi dediğim balatayla arasındaki farka bakın, yine yarıdan aşağıda. Balatayı buraya oturtururken şuralara biraz gres sürebilirsiniz. Hemen süreyim. Elimde şöyle tüp gres vardı. Isıya ve suya dayanıklı olan balatayı buraya şu demirlere denk gelecek şekilde oturtacağız. Evet. Balatamız oturdu. Şimdi arka tarafına aynı işlem yapacağız. Şöyle. Yine oradaki demirlere denk gelecek şekilde oturtuyoruz. Ve diğer eldiveni de takayım. Gördüğünüz gibi balatamız Şimdi kapağı kapattığınız zaman kapak kapanmayacak. Çünkü buradaki piston bitik balataya göre kendini ayarladığı için şu anda ileride çıkıntılı duruyor. Kapattığınız zaman yeni balatanın üzerine çarpıyor. Bunu itmek için kalın bir düz tornavidaya ihtiyacınız var. Ama bunu da yapmak için öncelikle fren hidrolik kabının kapağını açmanızı tavsiye ederim. Ben şimdi onu açacağım hemen. Evet, kapağımızı açtık. Şimdi buradan tornavidayla kastırarak pistonumuzu geri çıkarmaya çalışıyoruz. Tabi bunu daha önce yapsaydık daha iyi olur. Evet, bakalım şimdi. Çok az bir şey kaldı. Evet. Şimdi bir ses geliyor onun. Onun nereden geldiğini tespit etmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi kapağımızı taktık. Şimdi alttaki vidasını da takıp işlemi bitirebiliriz. Ama alttaki vidayı takarken sadece anahtarla sıkmamız yeterli gelmeyebiliyor bazen lokmayla yani. Çünkü şu arayı görebiliyorsanız, şimdi burasını ben sıktığım zaman bu da dönecek. Bunun dönmemesi için şunu da yanlış hatırlamıyorsam 17 anahtarla tutmamız gerekiyor. Şimdi 17 anahtarımı ayarlayayım. Evet, 17 anahtar tutuyor.
Evet. Evet arkadaşlar, balata değiştirme işlemimiz bu kadar. Gördüğünüz gibi sadece yeni balatayla yapmanız gereken ani frenlemelerden kaçının. Birkaç kez yavaş yavaş freni ezerek, yani şöyle söyleyeyim, 5-6 kere 100 kilometreye kadar çıkıp hızınızı 20 kilometreye kadar düşürecek şekilde ani olmayan frenler yapın. 5-6 kez bu sizin balatanızın diskin yüzeyine alışmasını sağlayacaktır. Ayrıca bu en dış kısmının balatanın yanarak böyle sertleşmesini ve ses yapmasını engelleyecektir. Bunu yaparsanız herhangi bir sorun yaşamazsınız. İşlemlerimiz bu şekildeydi. Şimdi lastiği toparlayıp işlemi bitireceğim. Orasını videoya çekmeme gerek yok zaten. İşlemlerin tam tersi olacak. Hepinize iyi günler diliyorum. Egea'nın balata değiştirme işlemi bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.